Osmanlı haremi deyince aklınıza ne geliyor? Şöyle göz alıcı, gizemli bir dünya değil mi? Peki ya size bildiğimiz, filmlerde gördüğümüz o tablonun aslında büyük bir efsaneden ibaret olabileceğini söylesem? Hani o meşhur hikayeler var ya, padişahların sayısız eşi olduğu, haremin adeta bitmeyen bir zevk ve sefa mekanı olduğu anlatılır. Ama durun bir dakika, bir Osmanlı padişahının gerçekten kaç karısı vardı? İşte bu sorunun cevabı sizi epey şaşırtabilir. Rakam geliyor, on iki. Evet evet, yanlış duymadınız. Mesela Sultan ikinci. Abdülhamit'in bir mahkeme kararıyla resmen on iki nikahlı eşi olduğu kayıtlara geçmiş. Yani öyle hayalimizdeki sınırsız falan değil, gayet somut, hukuki bir temeli olan bir sayı bu. Peki bu nasıl mümkün oldu? Hani dört eş sınırı vardı ve bu popüler efsaneler nereden çıktı? Gelin bu yolculukta birlikte bakalım. Önce şu çok eşlilik efsanesini bir masaya yatıracağız. Sonra saraydaki evliliklerin o katı kurallarını inceleyeceğiz. Ardından bu kurallar neden değişti, geleneği kimler yıktı, bir de halkın durumu nasıldı ona bakacağız. Ve en sonunda tüm bu sistemin nasıl sona erdiğini göreceğiz. Hazırsanız başlayalım. İlk durağımız padişahın çok sayıda eşi. Yani o meşhur sınırsız eş efsanesini çürütmeye başlıyoruz. Sultan ikinci. Abdülhamit örneğinde gördüğümüz gibi bu konu aslında bir fantazi değil, gayet ciddi hukuki tanımlara dayanıyor. Şimdi popüler kültürün o magazinel bakış açısının bize sunduğu o sonsuz zevk ve sefa dünyasını bir kenara bırakalım. Gerçeklere, yani karmaşık hukuki ve siyasi sisteme odaklanalım. İşin aslı çok daha farklı. Peki bu karmaşık sistemin temelleri neydi? Nasıl işliyordu? Cevap kilit hukuki ayrımlarda gizli. Yani sarayı anlamak istiyorsak önce o dönemin kanunlarını, kurallarını anlamamız şart. Karşımıza çıkan ilk önemli terim nikah. Bu, bildiğimiz anlamda resmi, yasal bir evlilik sözleşmesi. İslam hukukuna göre yapılıyor ve en önemli şartı ne biliyor musunuz? Sadece hür bir kadınla yapılabiliyor olması. Ve şimdi geliyoruz denklemin en can alıcı, belki de en çok yanlış anlaşılan parçasına. Cariye. Cariye, hukuken efendisinin mülkü sayılan köle statüsünde bir kadın demekti. Ve onunla birlikte olmak için resmi bir evlilik sözleşmesine gerek yoktu. İşte bütün harem sisteminin temeli bu ayrıma dayanıyor. Şimdi gelin şu ikisi arasındaki farka bir bakalım. Nikahlı eş sayısı bildiğiniz gibi en fazla dörtle sınırlı. Ama cariye sayısında bir sınır yok. Ama asıl bomba şimdi geliyor. En kritik nokta şu. Annenin statüsü ne olursa olsun, yani ister hür bir nikahlı eş, isterse bir cariye olsun, padişahtan doğan bütün çocuklar hür doğuyordu ve hepsi de meşru mirasçı kabul ediliyordu. Bu inanılmaz önemli bir detay.
İyi de madem böyle bir ayrım var, padişahlar neden zamanla resmi nikahlı, soylu eşler yerine cariyeleri tercih etmeye başladı? Yani mantıken tam tersi olması gerekmez miydi? İşte bu tercihin sebebi kişisel arzulardan çok ince ince hesaplanmış bir siyasi stratejiydi. Her şeyin bir başlangıcı var. İlk dönem padişahları Bizans, Sırp ve Anadolu beyliklerinin prensesleriyle siyasi evlilikler yapıyordu, güç birliği kurmak için. Ama sonra bin dört yüz ikide o büyük Ankara felaketi yaşandı. Sultan birinci Bayezid Timur'a yenildi ve soylu eşi esir düştü. Bu hanedan için korkunç bir aşağılanmaydı. İşte bu travmadan sonra klasik dönem başladı. Padişahlar kendilerine rakip olabilecek, benim kızım padişahla evli diyerek güçlenecek bir Türk aristokrasisi istemediler. Çözümü de cariye sisteminde buldular. Böylece güç tamamen merkezde, yani kendilerinde kalacaktı. Ama tabii ki tarihi kuralların çiğnendiği anlarla doludur. Hele ki işin içine aşk ve siyaset girince, gelin şimdi bu geleneği yıkan, kuralları yeniden yazan o ünlü istisnalara bir göz atalım. Bu istisnaların en ünlüsü şüphesiz Kanuni Sultan Süleyman. Çok sevdiği cariyesi Hürrem Sultan'ı azat edip onunla resmen nikah kıyması o dönem için devrim gibi bir şeydi. Sonra Sultan Genç Osman var. O da gidip Şeyhülislam'ın kızıyla, yani hür ve soylu bir kadınla evlendi. Sultan İbrahim ise eşi Hümayşah Sultan için öyle gösterişli bir düğün yaptı ki dillere destan oldu. Ve daha yakın tarihten Sultan Abdülmecit, hür bir kadın olan Bezmiara Hanım ile resmen evlendi. Ama şunu da eklemek lazım. Özellikle Genç Osman ve Sultan İbrahim için bu evlilikler sonlarını hazırlayan büyük siyasi hatalar olarak görüldü. Peki sarayda durum buyken, yani bu kadar dram, siyaset, kural dönerken acaba Osmanlı toprağında yaşayan sıradan bir insanın hayatı nasıldı? Padişahın hayatı, halkın hayatının bir yansıması mıydı? Cevap çok net, kesinlikle hayır. Bakın bin dokuz yüz sekizde Amerikalı bir seyyah ne yazmış? Çok güzel özetliyor durumu. Çok eşlilik nadirdir. Bir Türk ancak bir çocuk sahibi olma arzusu çok güçlüyse bu masrafa girecek ve evinin huzurunu tehlikeye atacaktır. Yani olay tamamen duygusal değil, ekonomik ve sosyal. İşte bu grafik belki de en büyük efsaneyi yerle bir ediyor. Tarihi kayıtlardan, mahkeme sicillerinden derlenen verilere bir bakın. Osmanlı ailelerinin yüzde doksan beşinden fazlası tek eşliymiş. yüzde doksan beş. Yani o çok eşlilik dediğimiz şey toplumun sadece çok küçük bir kesiminde, o da belli şartlarda görülüyor. Saray bu konuda gerçekten de bir istisnaymış. Peki yüzyıllarca süren bu saray sistemi, bu harem düzeni nasıl sona erdi? Tabii ki dünya değişirken sarayın aynı kalması beklenemezdi. Özellikle on dokuzuncu yüzyıl beraberinde büyük değişim rüzgarları getirdi. Değişim adım adım geldi.
İlk olarak Sultan Abdülmecit döneminde köle ticareti yasaklandı. Bu doğal olarak hareme yeni cariye alınmasını çok zorlaştırdı. İkinci adımda padişahlar bu sefer imparatorluğa göç eden özellikle Kafkas kökenli ailelerin kızlarıyla evlenmeye başladılar. E, bu kadınlar hür oldukları için onlarla mecburen resmi nikah kıymak gerekiyordu. Böylece o İslam hukukundaki dört eş sınırı saray içinde standart hale geldi. Ve son darbe bin dokuz yüz on yedideki Osmanlı Aile Hukuku Kararnamesi ile geldi. Bu kanun artık tüm vatandaşlar için evliliği modern bir çerçeveye oturtuyordu. Sonuç olarak şunu net bir şekilde görmemiz gerekiyor. Osmanlı'daki bu saray evlilik sistemi öyle filmlerdeki gibi sadece kişisel arzuların, tutkuların bir sonucu değildi. Bu, her şeyden önce hanedanın bekası için kullanılan ince ince düşünülmüş siyasi bir araçtı. Tüm bunları konuştuktan sonra geriye şu büyük soru kalıyor. Osmanlı Sarayı'ndaki evliliği asıl tanımlayan şey neydi? Devletin bekası için yapılan bir güç hamlesi mi, dini kurallara bağlılık mı, yoksa bütün bunların arasında filizlenen gerçek bir tutku mu? Bu karmaşık ve sonuçları çok büyük olan ilişkileri şekillendiren asıl güç sizce hangisiydi?